Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yine Minecraft oynayacağız da benim bir sıkıntım var. Ben beşinci bölümü silmişim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, işte videodayız yine. Devam edelim. Yani yine beşinci bölümden çekeceğiz maalesef. Bu ne? Ya da ya da yeni bir seri başlatıyorum. Evet, yeni bir seri başlatıyorum. Bu mimarim serisi. Ben örnek olarak küçük bir ev yapmıştım. Böyle e, işte kırmızı boyalı kil falan kullandım. Şöyle camlar kullandım. Bunları böyle büyü falan bastım. Bak şurada böyle kılıçlara bastım. Burada da bloklar. Burada zaten bloklar, burada bloklar. Böyle. Böyle. Evet arkadaşlar. Böyle küçük bir ev yapmıştık. Şimdi büyük bir ev yapacağız. İlk önce şöyle dinleyelim. Normal meşe ağacı odunumuzu alalım. Bir de şunu alalım. Bir de şöyle güzel bir bahçe yapmıştım şuraya. Şimdi üç kat yapacağız. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Allah fazla gitti. Dur. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam. Bundan sonra şöyle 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 yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yapıp şöyle koymaya başlıyorum. Koydum mu? Burayı kapat. Burayı kapat şöyle. Ondan sonra tam şunun hizasından arkadaşlar. Böyle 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 yukarı çıkıyoruz. Ondan sonra yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyorum. Şunları şöyle koyuyorum. Ondan sonra bunu böyle kapatıyorum. Bunun hizasından yine bunu çıkaracağım. Evet, çıkardık arkadaşlar. Ondan sonra yineden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Böyle koyuyoruz arkadaşlar.
Hop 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 hop. Ha, tamam. Şimdi bunu böyle kır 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 kır. Ondan sonra burada böyle bir şey açılacak. Buraya böyle blokları koy, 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 koyuyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi bakın. Bu da çatı olacak ya. bir, iki, üç, dört. Böyle yapıyoruz. dört blok aşağısına yeniden şöyle yapacağız. Aslında bu ev olmayacak arkadaşlar. Hani böyle gözleme kuleleri olur ya arkadaşlar. Böyle gözleme kuleleri. Onları yapacağız. Yine şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben tabii size güzelini göstereyim. İsterseniz sırf tahtayla yapabilirsiniz. Bunu bak şunun tam bir aşağısını koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra böyle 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 böyle, böyle yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra yine aynı teknik, bir aşağıya koy. Allah, koyamadım. Şöyle şöyle yapacağız. Ama böyle düz olmasına dikkat edin. Böyle yaptık. Tamam, böyle yaptık şimdi. Bir dakika. Evet, game mode. Ay ne game modesi. Sıfır. Tamam. Şimdi yapmaya çalışacağım. Şöyle. Tabii siz sadece tahtayla yapabilirsiniz. Ama ben daha güzel olmasını istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu böyle bir yapın. Yani böyle bir yapın. Bunu zaten sonra kıracağız yine. Yapın. Böyle ama bir blok altında tabii ki. Hop hop hop. Hop. Hıt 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 hıt. Yaptık mı? Bunu böyle koymaya başlayın. Ay işte koymayın. Koymayın şimdi bunu. Tamam mı? Bu böyle oldu arkadaşlar mı? Şimdi bu böyle oldu. Bunu al. Böyle yanlara yer doldurun. Böyle. Böyle.
Hmm. Ya da yanları doldurmayın. Doldurmayın. Bura böyle kalsın. Arkadaşlar bura böyle kalacak. Ben yanlış yaptım. Şimdi arkadaşlar hedefimiz buralara tekrar şunları koyun. Ondan sonra şöyle hop oldu. Yok olmadı. Ya bak aklım karışıyor. Heh, böyle kalacak altı. Tamam mı? Evin ilk kısmı böyle gözüksün. Amacımız biraz daha bu değişik olacak. Böyle yaptık değil mi? Aa. Şimdi ya yanlış yaptım ya kafama. Arkadaşlar özür dilerim ya, yanlış yaptım. Vallahi yanlış. Billahi. Vallahi öyle yanlış. Hı. Bunun iki aşağısı. Yani bir değil iki. Bir değil iki aşağısı. Şöyle yapılmalı. Şimdi böyle. Buralar böyle yapın. Şöyle yapmaya başlayın. Ha. Böyle zemin bundan olsun ki arkadaşlar daha güzel olsun. La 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 la. Hop. Evet arkadaşlar. Yaptık mı? Şimdi biz bunu yaptık. Alacağız. Bunları teker teker kıracağız. Tahtaları. Tabii ben de demin şurayı kırdım yanlışlıkla. Siz böyle bir aptallık yapmayın. Hı. Ay, ay, ne? Şu. Tamam. Evet, evimizin böyle bir görünümü olacak. Ondan sonra merdiven alacağız. Merdiven, normal bir merdiven. Şunları şöyle koyacağız. Böyle. Böyle. Bak buranın böyle döndüğünden emin olun. Tamam mı? Ondan sonra bunların altına şöyle tahta çekeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Böyle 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 böyle, böyle. Tahtayı çekin tamamen.
Ondan sonra bunun tahtaların üstüne şunları şöyle bak. Böyle yan değil. Bir yamuk değil. Böyle düz bir şekilde koymamız lazım. Tamam mı? Uçmazken de böyle yapın. Bir tanesini koyun şöyle. Yani uçamıyorsanız, Survivor'da yapıyorsanız. Yaptık. Tamam. Geliyoruz. Bunları kırıyoruz. Şu altına koyduğumuz tatlıları. Zaten güzelliğinin sırrı değil mi bu? Ha. Tamam, şimdi biraz karanlık oldu değil mi? Hemen meşale alıyoruz. Şöyle buraları cam koymayacağız. Şöyle koyabilirsiniz. Ondan sonra tam ortası. Bak şura. Burada böyle bir yer açılacak. Burayı böyle açacağız. Şunlardan böyle hop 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 hop. Allah. Ha, tamam, yaptık değil mi? Alacağız. Merdiven. Arkadaşlar bakın. Olmadı. Yani ben yanlış yaptım. Bu, bunu böyle yaptınız ya, bu çok kötü gözükür. Bunun yerine normal meşe ağacı odundan yapın şu merdiven kısmını. Böyle, böyle, böyle. Heh. Şimdi merdivenleri böyle koyun, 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 koyun. Ondan sonra hafiften biraz ışıklandırma yapacağım ben. Hop. Allah. Ve işte size güzel, çok güzel görünümlü, üstüne çıkılabilen, bunun içine istediğiniz gibi chest koyabilirsiniz. Güzel bir görünüme sahip bir gözetleme kulesi. Evet arkadaşlar, sonra görüşürüz.